Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu videom bir kendin yap videosu olacak. Ee, sizlerle daha değişik bir ortamda çekiyorum bu videoyu. Karşımda bir bilgisayar var. Bu bilgisayardan kendime bir tane kawaii çizim seçeceğim ve kendimize bir defter yapacağız. O defterin üzerine de o kawaii çizimi yapıştırıp çok tatlı bir defter elde etmek istiyorum. Şimdi ben burada kawaii çizimler yazdım. Bakın. Kawaii çizimler yazdım. Ve eğer siz de böyle bir şey yapacaksanız kawaii çizimler yazıp burada birçok şey bulabilirsiniz. Ee, şimdi bakalım. Mesela burada bir tane kaktüs var ama ben hmm, kaktüs istemiyorum çünkü kaktüslü şeylerim var benim. Aşağı iniyorum. Instagram falan var. Böyle kız çizimleri var. Önceden ben bu kız çizimlerini çok yapıyordum. Unicorn var ama ben daha değişik bir şey yapmak istiyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, mesela buradaki penguen. Mesela e, arka kısmını kırmızı yapıp bu pengueni çizersem bence çok güzel olacak. O yüzden bence bu pengueni yapayım. Evet, diğerlerini istemiyorum. Bu penguen çok şirin geldi bana. Şimdi hemen kollarımı sıvıyorum ve buradakini çiziyorum. Bir dakika, hemen siz daha iyi görün. Evet. Ee, bir defter yapacağım için daha bir, daha iyi bir sonuç almak istiyorum. O yüzden şöyle yanımda kağıtlar getirdim. Bu kağıtları üstüne çizerek yapacağım ki daha iyi, güzel olsun defterim. Hemen siz buraları hızlandırmış olarak göreceksiniz. Evet, şimdi çizimim bitti. Hemen bunu güzelleştireceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi hemen size çizimimi gösteriyorum. Şöyle bir çizim yaptım. Bakın şurada bir penguen var. Gördünüz mü? Şimdi hemen yakın alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu bir güzel boyayacağım ve üstün, üstünden siyah bir kalemle geçeceğim. O sırada hemen size malzemeleri söyleyeyim. Çok uzun gözükebilir malzemeler. Ama zaten hemen şurada görüyorsunuz. Bir dakika, nereden görüyorsunuz? Şuralarda bir yerlerde görüyorsunuz. Toplam malzemeler orada yazıyor. Evet, şimdi ilk önce ben hemen kalemimden siyah kalemi bulayım.
Ben bundan önce bir tane daha kendin yap videosu çekmiştim. Fakat on yedi dakika olduğu için yükleyemedim. Ve de editini yapmaya çok üşenmiştim. Ama şimdi öyle değil. Edit yapmayı seviyorum ben. Au, açtığım gibi peki dökülmesi. Neyse. Şöyle hemen siyah kalemimi açıyorum. Ve bu arada ojeler nasıl? Bence güzel olmuş. Şu anda üstümde bir de hırka var. Yanıyorum şu an. Evet. Hemen üstünden güzelce ne çizeyim. Gözüküyor muyum? Gözükmüyorum, tamam. Arkadaşlar ben bunu çok ince ayrıntılarına kadar diyeyim, yani nasıl diyeyim. Peki dışarıdaki bu korna sesi ne? Neyse ben bunu bir güzel yapayım geleyim. Zaten sadece üstünden geçeceğim. Evet arkadaşlar yaptım geldim. Daha bir siyahlık katmak istedim. Bakın açısında bir değişiklik olabilir çünkü kolum e, şeye çarptı. E, ne denir ona? Heh, tripoda çarptı. Şimdi ise boyayacağım bunu. E, renklerimiz hemen şuradan seçeyim. Bu arada bunlar benim hem eski boyalarım hem de yeni aldığım boyalarım. Ben evde boyama yapmayı çok seven bir insanım. Evet. İstersek böyle yanımda bir tane de kırmızı keçeli kalem getirdim. Bununla da yapabiliriz. Hemen bunu yapmak istiyorum. Hemen fiyongunu boyayalım. Fiyonk mu denir buna? Fiyonk denir ya. Aa, taşırdım. Bir şey olmaz. Ben bunu hemen ucunu açayım çünkü daha iyi boyayacağım düşünüyorum. İnşallah kafam gözüküyordur. Evet, bakın fiyongunu boyadım. İstersem üstünden keçeliyi de, keçeliyi de geçerim ama istemiyorum. Bu arada kullandığım marka Studi. Bim'in bir markası. Arkadaşlar telefonumun gigabyte'ı çok fazla olmadığı için şimdi ben burada ay, ay yine kolum değdi. Şimdi ben burada durdurup e, şey yapacağım. Boyadıktan sonra geleceğim ki daha uzun bir video olabilsin. Bakın ben penguenimi boyadım. E, hemen ayaklarını da boyuyorum. Evet, ayaklarını da boyadım şimdi. Ve gözlerini boyayayım. Ee, ilk önce burnunu boyayayım.
Şimdi ise gözlerine. Arkadaşlar gözler her zaman işi değiştirir ve işe bir hava katar. Bak yine taşırdım. Arkadaşlar en iyisi ben durdurayım çünkü böyle siz görün diye şey yapıyorum. Böyle uzaktan yapıyorum. O yüzden pek güzel olmuyor. Bekleyin. Evet, evet arkadaşlar gözlerimi boyadım geldim. Arkadaşlar da söyleyemedim az önce. O zaman hemen bunu şimdi keseyim ben. Da şimdi şunu şöyle koca koca kağıtla kesmeyeyim diye. Böyle ilk önce küçük bir kağıda ayırdım. Ve buradan keseceğim. Hemen hızlandırılsın buralar. Evet, bakın. Kestim. Şimdi kenarlarını düzelteyim. Bu arada ben kestiğim için böyle kendime bakarak yaptım. Telefonumdan görünüşüne bakmadım. Eğer kadrajın dışına çıktıysam özür dilerim. Evet, düzelttim. Bakın bence çok tatlı oldu. Şimdi hemen şunları kaldırıyorum ve hangi renk eva kullanacağımıza karar verelim. İlk önce evaların rengine bakalım. İlk başta, aa, sizde ne kadar açık gözüküyor. Sizde aşırı açık gözüküyor. Normalde tup turuncu ama sizde ten rengi olarak gözüküyor. Neyse, böyle turuncu bir eva istemiyorum. Zaten bunlar böyle küçük. O yüzden hemen bunları kaldırıyorum. Beyaz olabilir, kenara koydum. Turuncu olamaz. Kırmızı olabilir. Siyah olabilir. Yeşil olabilir. Değerlendiririz. Evet, şimdi sıra sıra pengueni üstlerine koyacağım ve eli eliye gideceğiz. Arkadaşlar böyle sizde soluk gözüküyor ama normalde bu kadar soluk değil. Şimdi oldu mu sizce? Bence olmadı. Oldu mu sizce? Bence bu oldu. Diğerlerine de bakalım. Kırmızıyı getirdim. Oldu mu? Oldu. Oldu mu? Oldu. Ama bence biz kırmızı mı yapsak? Kırmızı mı siyah mı? Şöyle ortaya koydum. Şu an çok aşırı kararsız kaldım. O zaman ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kağıda yazalım kırmızı ve siyah. Bakalım hangisi çıkacak. Arkadaşlar kağıdı getirdim. Görüyorsunuz. Hemen şurayı.
Siyah olabilir mi? Evet, siyah yapacağız arkadaşlar defterimizi. Hemen buraları topluyorum. Ve defterimizin boyutlarını ayarlıyoruz. Arkadaşlar evet. Şimdi hemen sayfaları ayarlıyorum. Burada birçok sayfa getirdim. Şimdi hemen bunları ikiye katlıyorum. Bakalım Eva ile uyumlu mu? Evet. Biraz büyük oldu ama olsun. Hepsini birleştirdikten sonra keseriz. Şimdi ben hemen bunların hepsini böyle katlayıp geliyorum. Evet, şimdi böyle burada bir sürü kağıt yaptım. Sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş tane kağıt yaptım. Bunları iki ile çarpınca on tane. Arkaları ve önleri var. yirmi tane olur diye düşünüyorum. Eğer yanlış söylemişsem kusura bakmayın. Hemen şimdi bunları yapıştır. Şimdi ne yapacağım? Bunları böyle ben bir araya getirdim. Bakın. İyicene bir araya getirdim ve düz olmasından emin olmalıyım. Ondan sonra şöyle şuraya yapıştıracağım. Bakın. Şimdi hemen şu çizgiyi görüyor musunuz? Bu çizgiden yapıştırıyorum. Ben pirit kullanıyorum. Siz başka şeyler de kullanabilirsiniz. Şöyle iyicene iyicene bol bol sürüyorum. Şimdi yeniden bunları bir güzel düzenleyeyim. Tamam. Ay bak yine vurdum. Tamam. Şimdi şöyle aşağıdan çizginin tam ortasından koydum. Bir dakika, ben şöyle şurada yapayım. Aa! Bir dakika arkadaşlar, ben hemen koyayım. Evet. Koydum. Şöyle şuraları da düzleyelim. Ya istediğim gibi olmadı aslında, biliyor musunuz? Birkaç tane daha sayfa yaparsam ama istediğim gibi olur büyük ihtimalle.
Yine oldu ya. Bakın. Şöyle oldu. Açıyorum. Buralarını. Aa, yanlış yere yapıştırmışım. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar yapıştırdım. Geldim. Bakın böyle. Şimdi bu alt kısımlarını keseceğim. Şöyle yapıştıracağım. Açık kalsın. Dışarıdan yine ve yine sesler geliyor. Neden hep benim bir çekeceğim zamanlara geliyor acaba? Ay arkadaşlar ben böyle yanlış falan bir şey yaparım. Hemen ben bunu kesip geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım geldim. Fakat şöyle gördüğünüz gibi bir biraz beyazlıklar var. Onları ben videodan sonra düzelteceğim. Bakın çok güzel bir defter oldu. Ee, şimdi belki ben videodan sonra bunu böyle törpüyle düzeltebilirim şu yanlarını. <laughs> İşe yarar mı hiç bilmiyorum. Daha önce bir kalın bir kağıda törpü uygulamadım. Şimdi penguenimi bir güzel şöyle arkasını yapıştırıcı, yapıştırıcıyla kaplıyorum. Ah, yapıştırıcım düştü. Ondan sonra şöyle tam ortasına. Evet arkadaşlar yapıştırdım. Şimdi size dediğim bu ojeyle kar taneleri yapacağım. Ee, hemen yapıştırıcımın kapağını kapatıyorum ve siz yine buraları hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Şöyle ilk önce bir açayım size göstereyim. Şimdi bunu içine bandırıyorum. Evet bakın. Siz hadi o zaman buraları. Evet arkadaşlar, e, benim yapmam bitti ve bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bu arada arkadaşlar beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Pelin'le kendim yaptım yazarsınız. Yani gerçekten yaptım olarak yazdım. Yani yanlış söylemedim. Yazarsanız orada da benim yaptığım şeyleri görebilirsiniz ya da video geleceği zaman haberdar olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.